Hoş geldiniz. Excel'in finansal fonksiyonlarından bir tanesini daha bu videoda inceleyeceğiz. Videomuzun konusu finansal fonksiyonların önemli bir fonksiyonu olan pduration yani psüre fonksiyonu. Peki hocam psüre fonksiyonu ne işe yarar diye sorarsanız bir örnekle açıklamak istiyorum. Siz zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Diyelim ki 25.000 liranız var ve bunu bir finans kuruluşuna ya da bir bankaya yatırmak istiyorsunuz. Sonucunda da belirli bir faiz getirisi kazanacağınız için bu bedelin 50.000 TL olmasını istiyorsunuz. Peki ne kadarlık bir sürede sizin paranız 50.000 TL olacak? Elbette bunda bir faktör daha var. Bu faktör de oran, yani faiz oranı faktörü. Banka burada yıllık %13,40'lık bir faiz oranı sunmakta. Ama biz aylık bazda işlem yapmak istediğimiz için yapmamız gereken şey yıllık olarak değil aylık olarak bunu hesaplamak. Peki bunu nasıl yapacağız? Oranı 12'ye böleceğiz ve aylık olarak karşımıza bir oran çıkmış olacak. Lafı çok fazla uzatmadan hemen işleme geçelim. Zaten elimizdeki veriler belli. Yapmamız gereken de belli olduğu için çok basit bir şekilde kısa bir sürede bu işlemi halledebiliriz. Ben müsaadenizle ekrana dönüyorum ve işleme başlıyorum arkadaşlar. Elimizde yatırımın, yıllık faizin ve hedefin verileri mevcut. Gerekli ayı da bulmamız gerekiyor. Peki nasıl bulacağız? Öncelikle gidiyoruz. Eşittirle başlıyoruz. Eşittir psüre fonksiyonunu açtıktan sonra karşımıza diğer finansal fonksiyonlardan aşina olduğunuz 3 tane bağımsız değişken çıkıyor. Neymiş bu bağımsız değişkenler? Oran, bugünkü değer ve gelecekteki değer. Oran bağımsız değişkeni için yıllık 13,40 olan yıllık faiz oranını seçiyoruz. Dediğim gibi bu yıllık bir faiz oranı. Biz bunu aylığa dönüştürecektik. Aylığa dönüştürmek için de 12'ye bölmemiz yeterli oluyordu. Noktalı virgülü bıraktıktan sonra bugünkü değeri sormakta. Bugünkü değerimiz neydi? 25.000 liraydı. Bunu da seçiyoruz. Ardından tekrar noktalı virgülü bırakıp artık hedeflediğimiz yani gelecek dönemdeki değeri seçmek kalıyor geriye. 50.000 lirayı düşünüyorduk. Şimdi isterseniz parantezi kapatarak işlemi Enter'la sonlandırabilirsiniz. İsterseniz de parantezi Excel kendisi de kapatır. Biz Enter'a basalım ve sonuç ortaya çıksın. Benim 25.000 TL'lik teminatım ya da yatırımım diyelim. Yıllık 13,40 faiz ile tam tamına 62 ay sonra veya 63 aya yakın bir sürede ne olacakmış? 50.000 TL olabilecekmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşürüz.